Öneri ve diğer adıyla tavsiye bir konudaki eksikliğin veya yanlışlığın nasıl giderilebileceğine dair teklif getirmeye denir. Kitapların satılması için reklam yapılmalı. Bu bir öneridir. Derslerine düzenli çalışman iyi olur. Bu da bir öneridir değil mi arkadaşlar? Ön yargı, diğer adıyla peşin hüküm, bir olay veya kişiyle ilgili değişik sebeplerden dolayı önceden edindiğimiz olumlu veya olumsuz yargılardır. Ön yargı sonuçla ilgili önceden karar vermektir. Sonucun ne olduğunu bilmeden karar vermektir. Olumlu veya olumsuz olabilir ama şunu unutmamak lazım. Einstein'ın dediği gibi bir ön yargıyı parçalamak atom parçalamaktan daha zordur. Hayatımızda hiçbir zaman ön yargılı olmamalıyız. Ön yargılı olduğumuzda genellikle kaybeden biz oluruz. İnsanlara, kişilere, kurumlara kendi arayış, araştırmamız, incelememiz ve kendi bakışımızla bakmamız, başkalarının sözleriyle, kulaktan dolma bilgilerle hareket edersek çok yanlış yapmış oluruz ve bu ön yargıyla da çok şeyden mahrum olmuş oluruz. Bu kitap çok beğenilmez derken nereden biliyorsun çok beğenmediğini? Senin beğenmemen herkesin beğenmemesi anlamına gelir mi? O eminim bu okulu kazanacak. Burada bir olumlu. Burada ise ön yargı olumlu. Yani kazanıp kazanmadığı noktasını bilemezsiniz. Mesela bir kitap yazmış arkadaşınız, ilk siz okuyorsunuz. Bu kitap eminim piyasada çok okunacak demez. Olumludur. İhtimal, olasılık bir olayın ya da herhangi bir şeyin görünüşüne göre olacağını sanmaya denir. Tahmin olan, olma ya da olmama durumu kesin belli olmayandır. Hava kapalı, yağmur yağabilir. Şu sıralar İzmir'e varmış olmalı. Üstün ıslanmış, üşütüp hastalanabilirsin. Galiba bu çocuk başarılı olmayacak ifadelerinde olduğu gibi. Alçak gönüllülük, kendini büyük görmemek, kibirlenmemektir. Bu zorlu uğraşta kendimi hiçbir zaman şair olarak görmedim. Ben şiir yazma yolunda tutarlı olduğunu sandığım bir biçimde yürüyen sıradan bir şairim. Evet, burada alçak gönüllü ifadeler var. Hoşgörü olay ya da durumlara anlayışla yaklaşarak iyimser tavır takınmaktır. Arkadaşım hakkında kötü şeyler söylemiş, sinirli bir ana denk gelmiştir, yoksa çok iyi bir insandır o. Evet, görüyorsunuz hoşgörünün ölçüsü. Özlem ki en çok çıkan kavramlardan bir tanesidir. Geçmişte kalmış herhangi bir şeye, vatan, millet, sevgi, sevgili, insan, arkadaş, dost, onlara karşı duyulan hasrettir. Nerede o karın yağışını seyrettiğimiz eski kış geceleri. Doğup büyüdüm o şirin köy gözümde tutuyor. Hasretim o sapsarı yaprakların yollarımızın, yollarımıza serpildiği Eylül akşamlarına görüldü gibi özlem ifade eden ifadeler. Evrensellik bütün insanlığı ilgilendirme, kucaklama, bütün insanlara seslenebilmeye denir. Herkesi ilgilendiren konulara yer veriyor yapıtlarında, şiirlerinde bütün insanlığa sesleniyor. Aşk, sevgi gibi insanın e, insana ait duyguların herkes herkese hitap ettiğini biliyoruz. Biliyoruz ki gözyaşının rengi değişmez. İnsanın derisiyle, kültürle de değişmez. Acı her yerde acı, mutluluk her yerde mutluluktur.
Ulusallık kendi insanını ilgilendirme, kucaklama, kendi insanına seslenebilme, yaşadığı toplumu ifade etme. Yapıtların hepsine kendi toprağın rengini vurmayı başarmıştır. Ülke insanın sorunlarını ayrıntılı bir biçimde ele ifadeleri ulusallık ifade eder. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangilerinde koşul anlamı vardır? Evet, bu konuyla ilgili cümlede anlamla ilgili yine değişik örnek sorular çözmeye başlayalım. Koşul anlamında eylem daha yapılmamış, yapılması için önceden bir takım şeylerin olmasına bağlı. Çocukları üç dört yaşlarında okuma yazma öğretmez, öğretemezsiniz. Burada bir öğretemezsiniz, hangi şartla öğretemezsiniz dediğimiz zaman cevap vermiyor. Çünkü okuma yazma öğrenebilmek için belli bir olgunluğa erişmiş olmak gerekir. Burada ne var? Kendinden önceki cümlenin gerekçesi var değil mi arkadaşlar? Sebebi var. Bu gerekçedir, kendinden önceki sonuçtur. Ebeveynler çocuklarını küçük yaşlarda okumaya yazmaya zorlarsa çözümlenemeyen, çözümlenemeyen sorunlar ortaya çıkabilir. Çözümlenemeyen, çözümlenemeyen sorunlar ortaya çıkması hangi şartla gerçekleşir? Ebeveynlerin çocuklarını küçük yaşlarda okumaya yazmaya zorlarsa. İşte burada görüyorsunuz ki zaten şart kipi var. Bu olursa sonuçta ne olur? Çözümlenemeyen sorular ortaya çıkabilir. Çözümlenemeyen soruların ortaya çıkmaması neye bağlı? Ebeveynlerin çocuklarını küçük yaşlarda okumaya yazmaya zorlamamasına bağlı. Evet, gördüğünüz gibi üçüncü cümlede bir koşula bağlılık var. Bakalım başka cümlelerde. Bu nedenle çocuklardan beklentilerimiz, e, beklentilerimiz düzeylerine uygun olmalıdır. Düzeylerine uygun olmalıdır. Burada çocukların beklentilerinin olmalarının bir sebebi yok. Gördüğünüz gibi üç numaralı cümlede koşula bağlılık bulduk. Bir de ikinci cümlede tekrar döndüğümüz zaman gerekçe ifadesi taşıyan bu cümlede bir koşula bağlılık var mı? Ona bakalım. Okuma yazma öğrenebilmek için belli bir olgunluğa erişmek, erişmiş olmak gerekir. Okuma yazma neye bağlanmış? Okuma yazma öğrenebilme neye bağlanmış? Belli bir olgunluğa erişmiş olmak gerekir, şarttır ifadesinden görüldüğü gibi iki ve üç numaralı arkadaşlar cümlelerde koşula bağlılık var ama diğerlerinde yok. Tabii iki numaralı cümle aynı zamanda kendinden önceki cümlenin de nedir arkadaşlar? Gerekçesidir. Bu gerekçe ifadesi kendi içinde nedir arkadaşlar? Koşula bağlı bir yargıdır. Çünkü okuma yazma öğrenebilme belli bir olgunluğa yetiş bağlı ve belli bir olgunluğa ulaşmaya bağlanmıştır. Yukarıdaki cümlelerin anlamlarına göre oklar takip edildiğinde en son hangisine ulaşılır? Keşke sınavdan önce seni arayıp sana başarılar dileseydim. Burada keşke diyen birisi yapmış olduğu bir şeyden dolayı nedir arkadaşlar? Üzüldüğü için pişmanlık duymaktadır. Sitem değil, sitem birisine kırgınlığımızı ifade etmedir. Dün pikniğe gitmişsiniz de bana haber vermemişsiniz de örneğinde sitem vardır. Ama burada o şekilde bir anlam yok. Burada yapılan bir olumlu durumdan dolayı insanın üzülmesi pişmanlığıdır.
Beni aramadığın için sana çok kızgınım. Niçin çok kızgınım? Beni aramadığın için. Burada ne vardır? Kızgının sebebi vardır. Kızgın olmak sonuçtur. Bunun sebebi de beni aramadığın için sebeptir. Bu amaç sonuç değil. Beni aramadığın amacıyla sana çok kızgınım ifadesi olmaz. Neden sonuç olur? Görüldüğü gibi B seçeneğine ulaşılır. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangisi birinci cümlenin gerekçesidir? Birinci cümlenin gerekçesi ise demek ki bulacağımız ifade gerekçe ifadesi. Bu gerekçe kendinden önceki yargının nedir? Sebebidir. Bugün işe geç gelecekmiş. Akşam çok sevdiği dizi izlemeden uyumamış, uyumazmış çünkü. Dikkat edelim. İşe geç gelmek nedir? Sonuçtur. Pekala. Niçin işe geç gelecekmiş? Akşam çok sevdiği diziyi izlemeden uyumazmış çünkü. İşte gördüğünüz gibi bu çünkü ifadesini sona almışlar. Çünkü ile ne yapılmıştır? Kendinden önceki yargının nedir arkadaşlar? Cümlenin gerekçesi ikinci cümlede verilmiştir. İşe gelmesinin, işe geç gelmesinin sebebi de baştan söylenmiş. Akşam çok sevdiği diziyi izlemeden uyumazmış. Demek ki akşam çok sevdiği diziyi izlemeden uyumadığı için işe geç gelecekmiş. Doğru cevap ne diyoruz arkadaşlar? İki numaralı cümle diyoruz. Ne kadar saçma bir şey bu. İnsan dizi seyretmek için uykusuz kalır mı? Dizi işe değişmekte. Ne demek? Burada herhangi bir şekilde bir yargının, bir cümlenin gerekçesi söz konusu değildir arkadaşlar. Yukarıdaki sembollerle gösterilen cümlelerden hangileri yakın anlamdır? Yakın anlam demek aynı anlama gelen ifadeler değil mi? İnsanlar sözleriyle değil, davranışlarıyla bilinir. Söz, konuşma, davranış, hal ve hareketler değil mi? Bazı insanların konuşmaları karşısındakini etkiler. Burada konuşmanın etkili olduğundan ifade ediyor ama yukarıdaki ifade davranışlarıyla bilindiği için sözlerden ziyade davranışların plan bu, bununla bu farklı ifadeler. Söyleyeceğimiz sözler yüz ifademizde yansır. Yani söyleriz sözlerken yüz ifademizde jest mimiklerimize yansır. Bu da farklı bir anlama gelen ifadedir. Kişinin konuşmasından çok eylemler etkilidir. Ne demiştik birinci cümlede? Sözleriyle değil, yani konuşmasından çok neyle bilinmiş insan? Davranışlarıyla. Burada davranış eylemleri etkilidir. Görüldüğü gibi e, buradaki ifade, sembollerle biz bu e, cümlelerin aynı anlama geldiğini görüyoruz. Ve o yüzden doğru cevap nedir arkadaşlar? D seçeneğidir. Yukarıdaki grafikte yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Grafik eşleşmelere baktığımız zaman ilk cümleden başlayalım. Belki sen de beni seversin. Burada ihtimal anlamı var mı? Var. Olasılık. Yani sevip sevmeme noktasında belirsizlik var. Belki ifadesiyle bu sağlamış. İkinci cümleye bakalım. Yarın yağmur yağabilir. Bu varsayım mıdır? Hayır arkadaşlar. Bu olasılıktır. İkinci cümledeki ifade yarın yağmur yağıp yağmadığını bilemezsiniz. Varsayım nedir? Bir şeyin bir anlamı olmuş gibi kabul etmeyi denir. Diyelim.
Bugün yağmur yağacak. Daha yağmur, yağmur yağma ihtimali bile yok. Bakın siz bir anlığına yağmur yağmak gibi kabul ediyorsunuz. Kabul edelim ki bugün yağmur yağacak. İfadeleri varsayımdır. Burada varsayım söz konusu değildir. İki numaralı ifade yanlıştır. Ağladığını görünce dayanamam. Üçüncü üzüntü var. Evet. Dayanamaması ağladığını görünce o da üzüldüğünü, onu da ağlamaya başladı. Onu bu noktada etkilenmesi var. Dördüncü ifade, bu işi sen bitirebilirsen herkes bitirir. Burada o kişiye karşı nedir? Küçümseme var. Sen bitirebilirsen demek de demek ki bu işi başkalarına karşı insana aşağılama var, küçümseme var. O yüzden burada da doğru verilmiştir. B seçeneği doğru cevaptır. Sanatçı yapıtlarıyla hem bulunduğu zamana hem de sonrasına seslenmelidir. Hem bulunduğu zaman hem de sonrasına cümlesi hangisiyle ilgilidir? Ölümsüzlük, özgünlük, özgünlük neydi? Başkasına benzememe, taklitçi et olmama, farklı olma, kendine has olma. Evrensellik bütün insanlığı ilgilendiren konuları işleme, sadece bir toplum değil. Özlülük az sözle çok anlam ifade etme. Ama yukarıda verilen ifade ise hem bulunduğu zaman hem de sonrasında insan ölebilir ama hala isim nedir arkadaşlar anılıyorsa o hiçbir zaman insanların zihninde, kalplerinde ölmez. E, bedenen ölse bile yaşar, kalıcıdır. O yüzden doğru cevap A seçeneğidir. Türk müziği günümüze kadar sürmüş müziklerden pek az etkilenmiştir. Bu cümlede boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir? Biliyorsunuz ki e, parça e, cümle tamamlamalarında cümleye getirecek kelimelerin cümlenin anlamına ve dil bilgisi kurallarına uygun bir şekilde ne yapılması, yerleştirilmesi gerekir. Seçeneklerden e, gidersek Türk müziği etkisini günümüze kadar sürekli sürdürmüş, eski müziklerden pek az etkilenmiştir. Bu ifadede eski müzikler dediğimiz zaman Türk müziğinin geçmiş varsa geçmişteki eski müzik ifadesi biraz olmadığı için bu A seçeneğini veriyoruz. Türk müziği oluşumunu günümüze kadar her yerde sürdürmüş, doğal müziklerden pek az etkilenmiştir. Bu da olmaz. Oluşumunu günümüze kadar hala sürdürüyor. Her yerde sürdürme ifadesi ifade bozuktur. Doğal müzikler derken yani yapay müzikten bahsetmek biraz daha farklıdır. Türk müziği gelişimini günümüze kadar aralıksız sürdürmüş, yabancı müziklerden pek az etkilenmiştir. Bu olabilir. Neden? Gelişimini ne yapıyor? Günümüze kadar arkadaşlar aralıksız olarak sürdürüyor ve neyden etkilenmiyor? Kendi dışındaki yani yabancı müziklerden etkilenmiyor.
D seçeneğine deneyelim. Türk müziği anlayışını günümüze kadar çokça sürdürmüş, karışık müziklerden pek az etkilenmiştir. Karışık müzik derken garip bir ifade olur. Karışık müzik demek her müzikte yani karışıklığı neyi karıştırıyorsunuz? Yani değişik arabesk sanat müziği iç içe mi? Değil tabi. D seçeneği de olamaz. Anlamca bütünlük oluşturmadığı için Türk müziğinin gelişimini günümüze kadar sürdürmesi ve aralıksız sürdürmüş olması, yabancı sözcüklerden pek az etkilenmemesi bu seçenekte en uygun kelimelerin C seçeneğinde verildiğini görmekteyiz. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde sanatçıya yönelik hem olumlu hem de olumsuz bir eleştiri var? Dikkat edin, bulacağımız cümlede hem olumlu hem de olumsuz eleştiri olacak. Eleştiri bir sanatçı sanat eserine, olay veya durumu olumlu yol, olumlu veya olumsuz yönlerle değerlendirmeye denir. Sanatçı olayları anlatırken ayrıntılara varan betimlemeler yapmış, çoğu kez kişileri tipleştirmiş ve gerçeklere parmak basmıştır da nasıl bir eleştiri var? Olumlu. Ancak olumsuz eleştiri yok. O yüzden A seçeneğini eliyoruz. İkinci cümleye bakalım. Eserlerin arasında en inandırıcı olanları sanat başarısında göstergesi olan köy ve kasaba yaşamını yansıttığı örneklerdir derken burada yine olumlu bir eleştiri var ama burada olumsuzluk söz konusu değil. İkiyi de B seçeneğini eledik çünkü sadece olumlu var. Biz hem olumlu hem olumsuz arıyoruz. Arı diline, yalın cümlelerine karşın kimi yapıtlarında yersiz açıklama diyebileceğimiz fazlalıklar vardır. Dikkat edin, arı dil nedir? Katıksız, yani saf, güzel, yalın demek, anlaşılır, açık ve anlaşılır, yalın olan cümlelerine karşın, karşın rağmen kimi yapıtlarında ise yersiz açıklama diyebileceğimiz fazlalıklar olması bunun nasıl arkadaşlar? Olumsuz yöndür. Ama üstteki arı diline yalın cümlelerine karşın ifadesinde olumluluk vardır. İşte görüldüğü gibi C seçeneğinde hem olumlu hem olumsuz bir eleştiri söz konusudur. Dördüncü cümleye bakalım. Hikayedeki ayrıntılar eserin akıcılığına gölge düşürmüştür. Hikayedeki ayrıntılar ne yapmıştır? Eserin akıcılığına gölge düşürmüşse bu olumsuz bir eleştiridir. Burada ise sadece olumsuz eleştiri olduğu için D seçeneğini eliyoruz. Doğru cevap C seçeneğidir.